Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Bismillah. Değerli arkadaşlar, ikinci dersimizle beraberiz. Bu dersimizde Resul-i Ekrem Efendimizin hadisleri yazmaya izin veren ve hadisleri yazmayı yasaklayan açıklamalarıyla alakalı bir konuyu işleyeceğiz. Şöyle bir hatırlayacak olursak hadis tarihini ele alıyoruz. Hadis tarihinin dört aşaması vardı. Tespitü's sünne, tedvinü's sünne, tasnifü's sünne, tezhibü's sünne ve biz sünnetin tespiti konusunu işliyoruz. Efendim, sünnetin tespiti Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve Ashab-ı Kiram döneminde olanlardı ve bu dönemin iki önemli özelliği vardı. Hıfz ve kitabet. Birinci dersimizde hıfz üzerinde durduk. Ezberlemenin imkanından bahsettik. Bugün de kitabet, bu dersimizde de kitabetten, yazılmadan söz edeceğiz. Bu konuda birbiriyle çelişir gibi gözüken açıklamalar var, hadisler var. Onları ele alacağız inşallah. Evet, yasak ve izin hadisleri diye hadis yazımını yasaklayan açıklama. Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. Benden Kur'an'dan başka hiçbir şey yazmayınız. Şayet Kur'an'dan başka bir şey yazmış kimse varsa onu imha etsin. Ancak benden rivayet edebilirsiniz. Bunda hiçbir beis yoktur. Yani ezberleyip aktarabilirsiniz. Bir de her kim bana kasten yalan isnat ederse cehennemdeki yerine hazırlansın. Hazreti Peygamber yazmayı engelliyor. Ezberleyerek rivayet etmeyi, aktarmayı onaylıyor. Bununla beraber bir de dikkatli ezberleyin. Ola ki benim söylemediğim şeyi bana isnat edersiniz. Bu konuda hassas olun. Çünkü bunun vebali büyüktür. Cehennemdeki yerine hazırlansın diye böyle bir tehdit içermekte. Evet. Bu hadis-i şerif hadislerin yazılmasını gördüğünüz gibi engelleyen, yasaklayan bir içeriğe sahip. Diğer taraftan hadislerin yazılmasına izin veren açıklamalar var. Mesela Hazreti Peygamber'in resmi yazışmaları. Hani Hazreti Peygamber'in sözleri, fiilleri hepsi sünnet, hadis olduğuna göre Efendimizin bir devlet başkanı olarak diğer kabile yöneticileriyle, devlet yöneticileriyle Yazışmaları da nedir? Birer hadistir ve böyle bir yazışma olmuşsa o zaman hadisler yazılmıştır anlamına gelmektedir. O dönemde hadislerin yazıldığına bir işarettir. Mesela Bizans İmparatoru Heraklius'a, Mısır hükümdarı Mukavkıs'a, Habeş kralı Necaşi'ye, İran Kisras'ına, Bahreyn Meliki Münzir bin Sava el-Abdi'ye, Gassam Emiri Haris bin Ebu Şemre'ye, Umman Melikleri Ceyfer bin Cülendi ile kardeşi Abd bin Cülendi'ye, Gassam Meliki Cebele bin Eyhem'e, Dümatul Cendel Meliki Haydir bin Abdülmelik'e, Dimye Himyer Meliki Haris bin Abdülkülale, Yemame Emri Hevze bin Ali el-Hanefi'ye Hazreti Peygamber çeşitli haberler göndermiş, davetler göndermiş. Bir devlet başkanı olarak uluslararası ilişkiler kapsamında yazışmalarda bulunmuştur. Bu yazışmalar hadislerin yazıldığına, hadislerin yazılmasına izin verildiğine bir delil teşkil etmektedir. Yine izin hadisleriyle alakalı Hazreti Peygamber'in valilere ve komutanlara bildirileri var. İslam devleti Medine'de teşekkül etmeye başladıktan ve yerleştikten sonra diğer mekanlara, coğrafyalara valiler gönderilmiş. Zaman zaman da gazvelerde komutanlara bir kısım talimatlar verilmiştir. İşte Amr bin Hamz el-Ensari, Muaz bin Cebel, bu Amr bin Hamz el-Ensari ve Muaz bin Cebel birer vali olarak tayin edilmiş ve onlara bir kısım talimatlar yazılı olarak gönderilmiş. Abdullah bin Cahş, Halid bin Velid Seriye komutanı olarak görevlendirilmiş ve Hazreti Peygamber onlara bir kısım talimatlar içeren yazılı belge vermiştir. Bu da yine hadislerin yazıldığını, Hazreti Peygamber döneminde yazma olayının gerçekleştiğinin bir diğer delilidir. Yine kabilelere davetler. Hazreti Peygamber Cüheyne kabilesine, Hasam kabilesine, Hades kabilesine, Beni Züheyre bin Ükeyş, Hemdan gibi kabilelere ve o bölgede yaşayan insanları, heyetleri İslam'a davet etmiş yahut da İslam'ın temel prensiplerini içeren bilgileri onlara yazılı olarak ulaştırmıştır. Bu da hadislerin yazıldığıyla alakalı bir başka delil teşkil etmektedir. Yine sözleşmeler. Hazreti Peygamber'in yine uluslararası ilişkiler kapsamında devlet yönetiminin gereği olarak Hayber Yahudileriyle, Necran Hristiyanlarıyla, Süreka bin Malik el-Müdlici'ye bir eman vermiş. Müseylimetül Kezzap'la alakalı bir cevabı yazı, Hudeybiye Antlaşması malumunuz. Yine Hazreti Peygamber Medine'ye hicret Sonra Medine'deki kabilelerle, Yahudilerle bir sözleşme, Medine vesikası, Medine Antlaşması gerçekleşmiştir. Bunlar da yine yazılma olayını gösteren başka delillerdir. Yazmaya izin veren hadislerle alakalı belki en ilginç olanlarından bir tanesi Abdullah bin Amr, Hazreti Peygamber'in hadislerini yazıyor. Neticede ashab-ı kiram bu yazma olayına farklı yaklaşarak Hazreti Peygamber zaman zaman yorgun olur, dalgın olur. Haliyle sen ağzından her çıkanı yazıyorsun, sonra onlar bizim için bağlayıcı olma durumunda olur. Yazma demeye getirmişlerdir. Abdullah bin Amr da bu durumu Efendimiz'e iletmiş. Hazreti Peygamber Abdullah bin Amr'a yaz, nefsimi elinde tutan Allah'a kasem ederim ki buradan, yani ağzını işaret ederek, parmağıyla dudaklarını işaret ederek buradan haktan başka bir şey çıkmaz. Bu da yine hadislerin yazıldığını göstermen bir başka örnektir. İzin hadisleriyle alakalı Ebu Hureyre hadisi. Ebu Hureyre ne diyor? Abdullah bin Amr'la alakalı hadis öğrenme noktasında, hadis ezberlemede Abdullah bin Amr hariç hiç kimse bana yetişememiştir. Çünkü Abdullah bin Amr yazardı, ben yazmazdım diye bir açıklamada bulunuyor. Bu açıklamada hadislerin o dönemde yazıldığını gösteren bir diğer delil vasfına sahip. Evet, yazmaya izin veren hadislerle alakalı Yemenli Şah'a hutbe. Efendim Yemen Şahı Resul-i Ekrem Efendimiz'e kadar gelmişler. Hazreti Peygamber'in yapmış olduğu konuşmadan, bu konuşma veda haccında olan konuşma olsa gerek, çok hoşuna gitmiş. Hazreti Peygamber'den bu konuşmanın yazılmasını istemiş. Hazreti Peygamber de bu konuşmanın katipler tarafından yazılarak Ebu Şah'a verilmesini emretmiş. Böylece Ebu Şah isteğine ulaşmış. Bu olayda hadislerin yazıldığını gösteren başka bir olay. Yine hadislerin yazıldığıyla alakalı ashab-ı kiramdan yazma noktasında bir izin alan sahabiye rastlıyoruz. Resul-i Ekrem Efendimiz'e ya Resulallah biz sizin yanınızdayken her şeyi öğrendik, anladık, kavradık diye zannediyoruz. Sonra bir bakıyorum ki unutmuşum. Hazreti Peygamber de ona efendim sağ elinle hıfzına yardım et. İsta'in biyeminike. Sağ elinden yardım iste diyor. Sağ elinden yardım iste demek ne demektir? Efendim not al demektir, yaz demektir. Bu da hadislerin yazıldığını gösteren bir başka örnektir. Yine Rafi bin Hadiç, evet, Ne diyor? Ya Resulallah, senden birçok şeyler istiyoruz. Onları yazalım mı? Hazreti Peygamber de yazın, bunda bir beis yoktur buyuruyor. Hadis yazan başka sahabiler var. Hazreti Ali, Enes bin Malik, Semure bin Cündeb, İbni Mesud, İbni Abbas, Sa'd bin Ubade, İbni Ömer, Abdullah İbni Ömer yani. Yine hadislerin ashab-ı kiram tarafından yazıldığıyla alakalı bir çalışmayı bize ulaştırmış olan Abdullah Azam, 60'a yakın 50 küsür sahabinin hadis yazdığını veya hadis yazdırdığını efendim ilk devir hadis edebiyatı eserinde verdiği bilgilerle bize ulaştırmıştır. Bu da hadislerin o dönemde yazıldığını gösteriyor. Evet değerli arkadaşlar, bir dersin daha sonuna gelmiş olduk. Efendim bu dersimizde Resul-i Ekrem Efendimizin hadislerin yazılmasını yasaklayan ve aynı zamanda hadislerin yazılmasına izin veren açıklamalarıyla alakalı bir değerlendirme yaptık. Konuyla alakalı geniş bilgileri slaytın altında vermiş olduğum sayfa numaralarından takip ederek ders kitabımızdan da karşılaştırıp böylece bilgilerimizi daha bir efendim derinleştirmiş, genişletmiş oluruz. Tekrar buluşmak üzere, bir sonraki derste bir araya gelmek üzere, sağlıklı günlerde sınıflarımızda derslerimize devam etmek üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.